Selamünaleyküm abilerim. Selamünaleyküm kardeşlerim. Bakın size çok güzel kuşlar getirdim. Aklınızı alacağım, aklınızı. Bakın taneli çakmaklılar. Taneli, gerdanlı, Ermeni zinciri, göğse bakın. Arka tepe alalar. Sabuniler. Arka tepe maviler. Temiz, güzel kümes kuşları. Hadi bakayım dışarı çıkın görsünler hadi. Hadi. Tarih kokuyorlar, tarih. Resmen tarih kokuyorlar. Tarihi eser. beş. Yine onların yanına size el ayağı düzgün kuşlar atacağım. beş. altı. Mavi. yedi. Mavi. sekiz. Şekeri. Şurada dişi olması lazım. dokuz şekeri. dokuz. Bir de dişi atalım oraya, dişi. Bir de şu kula güzel ya. on tane kuş abiler. Bakın ön perçem kula. Arka tepe mavi. Şekerliler. Taneli çakmaklılar. Arka tepe ala. Sabuni. Toplam on tane kuş var. Bunların hepsi sadece altı yüz lira. Yanlış duymadınız abiler. Bunların hepsi sadece altı yüz lira. Ya bu fiyatları biz abiler pazara da gitsek topluyoruz, mezata da gitsek topluyoruz. Siz niye almıyorsunuz? Siz niye bu kadar çok düşünüyorsunuz? Ben anlamış değilim ya valla. Şu gerdanlı Ermeni zinciri gerdanlı çakmaklı çakmaklara bakın ya.
Alın. Vallahi çok güzel bir kadro. Şekeriler, alalar, taneli çakmaklar. Çok güzel, çok hoş bir kadro. Videolarımızı beğenin. Yem mi istiyorsunuz? Al. Alın size yem. Alın size yem.